Memur arkadaşlar, zabıta arkadaşlarla birlikte içeri geçeceğiz. Kapıyı açın arkadaşlar. Kapıyı açın beyler. Beyler kapıyı açın. Adli olarak suç işleyeceksiniz. Suç işleyeceksiniz. Kapıyı açın. Buyurun arkadaşlar. Zabıta arkadaşlar.
Çalışan arkadaşlarımız varsa boşaltacağız.
Bakın bu şekilde tamam hep beraber gidemeyiz zaten. Bakın.
Hep beraber gitmeyeceğiz arkadaşlar. Yetkili arkadaşlarla gideceğiz. Şu an diğer arkadaşlar bize destek amaçlı burada.
Tamam bekleyelim şimdi. Tamam bekleyelim.
Siz de bu konuda bize yardımcı olun.
Ben gerekli yerlere bilgiyi verdim.
Tamam, sıkıntı yok.
Bekleyelim sadece.
İçeride kimse var mı?
Yok sen var mı? Yok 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 var mı?
Uğur. Mühür sende mi?
Hayır. Burada var bir iki. Var var.
Var mı?
Buyurun.
Uğur Bey gelsin, Uğur Bey var. Uğur Bey burayı da mühürleyelim.
Yapacağım.
Hani hazır hale gelmesi açısından anlatabiliyor muyum? Depolar hani mühürlendiğini söylediniz ya.
Emniyetli bir şekilde, bu fabrikanın da emniyetli bir şekilde durması gerekir.
Yani hazır hale getirin, emniyetli bir şekilde mühürlemeyi hazır hale gelsin.
Duracaksa bile o, o konuda hemfikiriz.
Bizim için yeterli. Diğer hukuki işlemlerimizi zaten hukukçularımız hallediyor.
O konuda hemfikiriz. Sadece şey, e, bahsettiğimiz yapı kompleks ve büyük bir yapı.
Tabii ki.
Doğru sürede doğru şekilde durması. Çünkü bu ülkenin de bir değeri. Buna siz de hak verirsiniz diye düşünüyorum.
Tabii tabii.
O anlamda en emniyetli şekilde birlikte
Arkadaşlar o, onu içeride anlatmaya çalışacaktık.
O yüzden
Anlatamadık. Hani gürültüden dolayı şu an hani sizlere e, bunu anlatıyoruz.
şu an daha iyi anlaştığımızı düşünüyorum.
Dediğimiz gibi sizler yardımcı olun. E, Perşembe sabah mesai süreyle ilgili başvurularınızı yaparsınız.
Süre, süre, süreyle ilgili yolu da gösterdiniz. Biz kendi emniyetli
O dediğim gibi o sizin e, ve hukukçularınızın işi. Ona biz bir şey diyemeyiz. Biz sadece verilen emri emniyetli bir şekilde e, uygulamaya çalışıyoruz.
Tamam. Tamam, tamam abi, hayırlı olsun. Nereye ilerse öyle yapacak bir şey yok.
Ha?
Tamam, ben ben görevdeyim şimdi de e, mühürlemedeyiz, tamam.
Yusuf. Ne yalan atıyorsun?
elli yüz kişi var.
Mesai başlangıcına kadar, sizlerin gerekli önlemleri almasına kadar bizler şu anki faaliyeti bu şekilde e, bırakıyoruz. Sizler gerekli önlemleri aldıktan sonra, ki bu da bir biz açık tutanak tutacağız, e, resmiyete dökeceğiz. Gerekli önlemleri alırsınız. Yani dediğimiz gibi burada amaç sizlerin sağlığı da önemli. Buradaki sistem, cihaz, kazan vesaire e, bazı bilgiler var. Yani hiçbir sıkıntı yaşanmayacak şekilde. yirmi dört saati geçkin bir süre sizlere burada yetkililerinize iletirsiniz. Şu an olmadığını söylüyorsunuz. Hepiniz çalışanlarsınız. Bizler de size söylemiş olalım. Biz de dediğimiz gibi bunu açık tutanağa tutacağız. Ee, giderken kapıya tedbir niteliğinde bırakacağız. Yani e, Perşembe sabah mesai bitimine kadar siz gerekli önlemleri, mesai başlangıcına kadar pardon, siz gerekli önlemleri alırsınız. Yani amaç fabrikanın güvenli bir şekilde e, faaliyetini sonlandırması. Şimdi faaliyetini e, geçelim isterseniz.
Geçelim.
Tamam.
Yabancı bile oluyor ya.